Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine güzel bir pazartesi sabahı. Şansımız. Belki hava kapatabilir ama şu anda 25 derece bir sıcaklık var. Biliyorsunuz geçen haftalardan yavru kelebeklerimiz büyümeye başladı. Onlara ders vermeye başladık. Yeni kelebek dostu arkadaşlarımız, yeni başlamak isteyen arkadaşlarımız için video çekmeye başladık. Bu hafta da devam edeceğiz. Biliyorsunuz kelebekler hakkında birkaç bilgi vermiştik. Nasıl olmaları hakkında. Şimdi yavru kelebeklerimizi de göreceğiz. Kanatları, uç kanatları artık çıkmaya başladı. Ağır ağır uçurmaya başlayacağız onları. Daha sonra nasıl inmesi gerektiği, nasıl dönmesi gerektiğini aşağıdan pırıltı vererek kurs vermeye başlayacağız. Şimdi kuşlarımızı kaldıralım, hep beraber görelim. Evet, şimdi kuşlarımızı çıkaralım. Arada döneğimizi de kaldıralım isterseniz arkadaşlar. Biliyorsunuz döneğimiz de uzun zamandır yumurtada. Onların da yavrularını bekliyoruz. Kelebekle eş tuttu biliyorsunuz arkadaşlar. Zannedersem bu haftalarda da yumurtadan çıkacak. Şimdi döneğimizi de kaldıralım yavrumuzla beraber. Evet, kuşlarımızı da kaldıralım hep beraber. Döneğimiz zaten hemen öne geçmiş. İnşallah döneğimizde dönüşlerini yakalayacağız. Evet, yarın İngiliz makaracılarını kaldıracağım. Kelebeğin dönek. Bangomuzu, Kosova bangomuzu kaldıracağım. Çünkü bunlar çok hızlı yükseliyor, çok hızlı alçalıyorlar. Bu da yavrumuz için iyi bir şey. Çabuk yükselecektir. Yüksek uçmayı öğrenecektir. Ve diğerleriyle beraber hızlı bir şekilde inmeyi öğrenecektir. Bu arada biliyorsunuz iki tane yavrumuz var. Diğeri küçük olan, Diğerinin büyük olanın performansını bu bozmasın diye küçüğü içeride tutuyorum. Ona daha sonra ağır ağır uçurmaya başlayacağız arkadaşlar. Ağır ağır nefeslendirmeye başlayacağız. Şimdi kaldıralım kuşlarımızı. Evet. Kelebeğimiz yavrumuz da kalktı. Döneğimizle beraber. Gördüğünüz gibi yavru kelebeğimiz büyüklerini takip ediyor. Biliyorsunuz arkadaşlar, ilk önce güvercinimizi nefeslendirmemiz gerekiyor. Bu bütün kuşlarımız için geçerli. Daha sonra oynatmaya başlayacağız. Bizim için uçması yeterli arkadaşlar. Eğer zaten hayvanınız nefeslenmiyorsa, yani uçmuyor, yükselmiyorsa bu iyi değil. Evet, gördüğünüz gibi oynamaya başladılar. Bambumuzun dişisi burada olduğu için sürekli inmek istiyor. Diğer kuşlarda da arkadaşlar dediğim gibi aç uçurursanız iyi olur sizin için. Evet, böyle bir 5 dakika nefeslensin, döneğimizde geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dönek kuşları ayrı uçmayı seviyor, hızlı uçuyorlar. Biraz yükselsinler. Daha sonra dönüşünü yakalayacağız döneğimizin. İnşallah. Evet. Ah, kaçırdık arkadaşlar. Çok güzel bir dönüşe döndü. Bir daha inşallah yakalayacağız.
Kelebeğimiz yükseldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi diğerlerine uyum sağladı. <clears throat> Böyle yavaş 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 yükseliyor. Yani yavru kuşlarınızı zaten pek zorlamanıza gerek yok. Adı üstünde yavru arkadaşlar. Nefeslenmeleri gerekiyor ilk önce kuşlarımızın. Ve yanındaki kuşlar da çok önemli arkadaşlar. Dediğim gibi yüksek uçan kuşlarınızla uçurun genelde yavrularınızı. O zaman daha garanti olmuş olacaktır. Nefeslenmiş olacaktır hayvan. Deneyimiz. Evet arkadaşlar. Evet, şimdi aşağıdan pırıltımızı verelim güvercinlerimize. Gördüğünüz gibi evet arkadaşlar, ilk defa yakalayabilirsek örneğimizi yakalayacağız.
Evet arkadaşlar. Yavrumuz gördüğünüz gibi İngiliz makaracımız, bangomuz direkt indi. Kelebeğimiz çatıya indi. Evet, inmemiş arkadaşlar. Evet, döneğimiz de, kelebek yavrumuz da geldi. Bakalım döneğimiz nasıl bir iniş yapacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaldırdığımız yere tekrar geri indirdik. Zaten nefes nefese kalmış şu anda. Görüyorsunuz. Bayağı bir çok da fazla yormaya gerek yok. Bu da başka bir yere atmasını sağlar arkadaşlar. Yanındakini görüyorsunuz. Kadifemizin kardeşi. O da ağır ağır oyuna girmeye başladı. Bakalım onun içinde neler yapacağız. Bu arada grubumuzun yeni üyeleri var. Evet. Yeni üyesi beyaz mardinlerimiz var. Seferli. Diğer kardeşi de orada. <clears throat> Onlar hakkında da daha bir sonraki videolarda göreceksiniz yine uçuşlarını. Bunları da çünkü açacağız. Bunlar da yatık kuşlar. Yavru kuşlar ama uçurulmamış kuşlar. Biliyorsunuz İsviçre'de genelinde atmaca yüzünden biliyorsunuz. Kuşlar hep yatık. Biz de inşallah bakalım bunlarla beraber uçuracağız. İngiliz makaracılarımız ve Kosova bangolarımız biliyorsunuz yüksek uçucular. Onların yanında evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Maşallah demeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Bunları her seferinde söylüyorum çünkü hangi kuşumuzun videosunu çekiyorsak bir hafta sonra Atmacaya kaptırıyoruz. O yüzden gerçekten önemli arkadaşlar böyle şeyler. Sizler için yaptığımız videolar kolay değil. Biliyorsunuz yağmurda, fırtınada. Dediğim gibi arkadaşlar ama görüyorsunuz kelebek yoruldu. Biraz hava sıcak burada. <clears throat> Tabii önemli değil. Önemli olan hayvanımızın nefeslenmesi. Benim için gerçekten şu anda ikinci uçuş olmasına rağmen iyi bir performans sağladı. Bir 5 dakika uçtu. 5 dakikada iyi bir zaman ikinci uçuşuna rağmen. Daha sonra zaten kardeşini de göreceğiz. Kardeşi aşağıda. Daha sonra onu da tek tek uçuracağız. Diğer kardeşi alışana kadar, çünkü birbirlerini etkileyebilirler. Yani kardeş şu anda 5 dakika uçtu, nefes nefese kaldı. Döneğimiz de geldi arkadaşlar. Biliyorsunuz 70 yıllık bir kan bu. Çok devasa bir görüntüsü var. İnanın çok beğendim bu kuşu. Kelebekle bundan ne gelecek diye çok merak ediyorum. Belki Makedon döneği yakalarız arkadaşlar. Ya da darpaça, Selanik döneği dedikleri bir cinsten yakalayabiliriz. Çünkü Selanik dönekleri de aynı böyle cüsseli ve heybetliler. Ama onlar paçalı, dar paçalı. Toz paça dediğimiz şekildeler. Bakalım. Evet arkadaşlar, <clears throat> yavru kelebeğimiz de indi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yavrumuza ağır ağır uçum eğitim vermeye başladık. Kendisi de zaten uçmaya hevesli. Yani hayvanın da içinde olacak biraz. Bulunduğunuz yer eğer çatıysa ağır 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 kuşunuzu yerdeyse uçan kuşunuzla beraber kaldırmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu zaten 5 dakika açılsın diye arkadaşlar. Yavru kuşun çok fazla zorlamak gerekmiyor. Bir de dediğim gibi bu dönemde eğer verdiğiniz eğitim <clears throat> tutması gerekiyor. Eğer tutturmazsanız çatıya atabilir, ağaca atabilir, başka yere atabilir. Çok fazla yormayın kuşlarınızı. Zamanla zaten diğer kuşlarımız zaten uçtuğu zaman 3 saat kadar uçuyor. Yani benim diğer kelebeklerim biliyorsunuz 40 dakika 45 dakikaya kadar uçuyorlar. Yukarıda, yüksekte uçuyorlar. Bakalım arkadaşlar, hep beraber takip edeceğiz. Beyazlarımızı, yeni gelen beyazlarımızı, onları da hep beraber göreceğiz. Biliyorsunuz geçen hafta eğitim verdiğimiz kadife kuşumuzu Atmaca aldı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. O da doğanın kanunu diyelim. Kuşlarımızı indirelim. Önümüzdeki haftalarda beyazlarımızı görüyorsunuz. Bu erkek olanı zannedersem. Diğeri biraz daha küçük. Bu biraz daha uçmaya hevesli arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Önümüzdeki videolarda, önümüzdeki haftalarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın.